Evet arkadaşlar, ikinci dersimizle devam. Polinomun kökleriyle alakalı sorularımız var. Px ikinci dereceden bir polinommuş sorumuzda. Bakın P1 ve P3 verilmiş bize. P1, P3 sıfırmış. Yani biz buradan ne anladık? 1 ve 3'ün kök olduğunu anladık. İkinci dereceden bir polinomu nasıl oluşturuyorduk kökler verildiğinde? A çarpı x eksi kök, köküm 1, x eksi kök, ikinci köküm 3. Artık sadece kimi bilmiyorum? A'yı bilmiyorum. Bunu öğrenmemiz içinse bize P4 eşittir 6 bilgisi verilmiş. Yani x gördüğüm yere 4 yazarım. 4 yazıyorum. Bakın x gördüğüm yerlere 4 yazaraktan gittim. Ve bunun cevabını kaç bulmam gerekiyormuş? 6. Düzenleyelim. 4 eksi 1 3. 3, 1 ve A'yı çarparsak ne geldi? 3A'mız 6. Yani A'mızın kaç olduğunu anladık? 2. A'mız 2'ymiş. Hemen A gördüğüm yere artık ben ne yazabilirim burada? 2 diye yazabilirim. Bize de P5 soruluyordu. Tek yapmamız gereken artık x gördüğümüz yere 5 seçmek. X gördüğümüz yere 5 seçersek 2 çarpı 2 burada. 5 eksi 1 4. X gördüğümüz yerlere 5 yazıyorum. 5 eksi 3 eşittir 2. Böylece de 2 kere 4 8. 8 kere 2 ne geldi? 16. P5'imiz 16'ymış. Bu ilk sorumuzdu. Bu şekilde toplam 4 tane sorumuz var. Birinci sorumuz gitti. İkinci sorumuz geldi yerine hemen. Px bu defa 3. dereceden bir polinom. Ve yine kökleri verilmiş. Bakın 1, 2 ve 3'müş kökleri. Yine bir önceki sorunun aynısı. Yani Px'ime ben başladım. 3. dereceden bir polinomun 3 tane çarpanı olacak. 1, 2 ve 3 tane. Bizim kuralımız neydi? X eksi kök. Köküm 1'miş. X eksi kök ikinci köküm. X eksi kök üçüncü köküm. Devam edelim. P4'ün 12 bilgisi verilmiş. X gördüğüm yerlere 4 yazaraktan gidince cevabımı 12 bulmam gerekiyor. Yazalım. 4 eksi 1 3. 4 eksi 2 2. 4 eksi 3 1. Yani 1, 2, 3 ve A'yı çarpınca 6A eşittir 12'den A'mız bir önceki sorumuzdaki gibi yine 2 çıktı. Artık A'mızın 2 olduğunu biliyoruz. A'mız 2 burada. Soru bizden yine P5'i istemişti. P5 X gördüğüm yerlere 5 yazacağım. 2 çarpı 5 eksi 1 4. 5 eksi 2 3. 5 eksi 3 2. <coughs> Hemen çarpınca da 2 kere 3 6 24 ve 48 sonucuna ne yaptık? Ulaştık. Bu da ikinci örneğimizdi. Devam edelim. Üçüncü örneğimiz. Şöyle. Attık. Yine ikinci dereceden bir polinom. Tavsiyem videoyu durdurun ve kendiniz çözün diyeceğim. Ama bu defa bir öncekinden küçük bir farkı var bakın. İkinci dereceden bir polinomun iki tane kökü vardır. Değil mi? Olabilir daha doğrusu. P2 eşittir P4 eşittir 7. 7 kök değil ama. Değil mi? 0 olunca kök oluyordu. Peki şimdi ne yapacağız? Sonuçta kökleri 2 ve 4 olan mutlaka bir polinom vardır. Diyelim ki ben bu niyetle başlayayım. Yani a çarpı baş katsayısını bilemiyorum.
Kökleri 2 ve 4 olan benim polinomum bu olsun. Normalde x gördüğüm yere 2 yazınca ne yapar? Sıfırlar. Eşittir 0 dememiz lazımdı yalnız. 4 yazınca da yine sıfırlardı. Böyle bir polinom vardır. Ama burada sonuç kaçmış? Her defasında 7. Kökleri 2 ve 4 olan polinom için burası nedir? 0 mıdır? Yani P2 de 0'dır, P4 de 0'dır. Ama burada kaç varmış? 7. O zaman bakın küçük bir hareket çekiyoruz buraya. Artı 7. Benim Px'im kökleri 0, <laughs> kökleri 2 ve 4 olan, yani sıfırlayan 2 ve 4 için sıfırlayan polinomdan kaç tane fazlaymış? 7 tane fazlaymış. Peki deneyin isterseniz x gördüğünüz yere 2 yazarsanız da 7 gelecek. 4 yazarsanız da 7 gelecek. A'yı bulmak için bilgi verilmiş. P5'in 13 bilgisi olduğu bilgisi verilmiş. Hemen yazalım. X gördüğümüz yere 5 yazalım. 5 yazarsak 5 eksi 2 3, 5 eksi 4 1 artı 7. Bu işlemin sonucu 13 çıkması gerekiyormuş. Toparlayalım. 3A artı 7 eşittir 13. 13'ü gönderdik öbür tarafa. 3A'mız 6. Yine A'mız bir öncekilerdeki gibi 2 geldi. Hemen yerine yazdım A'yı 2. P0 istenmiş. X gördüğüm yerlere 0 yazaraktan devam edeceğim buradan artık. X gördüğüm yerlere 0 yazarsak 2 çarpı 0 eksi 2 eksi 2 0 eksi 4. Eksi 4 dışarıda da bir adet artı 7'miz var. Eksi 2 eksi <coughs> eksi eksi artı 16 artı 7'den de cevabımız kaç geldi bu defa? 23 geldi. Ve geldik son örneğimiz. Son örneğimiz birazcık da yıldızlı. Küçük bir de yıldızı var bakın şöyle tepesine ben bir adet de yıldız koydum. Bir adet görme sorusu. Burayı hoca çikin yazmış, boyamış bakın. Px 3. dereceden bir polinom olup baş katsayısı 2'dir. Çok güzel. Ne yapılmış? Bu defa baş katsayı bulma derdimiz yok. Hesaplığımız birazcık azaldı. Hemen yazalım. Benim Px'im 3. dereceden. Ama bir sıkıntımız var. Kökler verilmemiş bakın. P1 0 demiyor. P2 5 demiyor. P3 7 demiyor. Ama biz şunu biliyoruz. Mutlaka kökleri 1, 2, 3 olan 3. dereceden bir polinom vardır. Hem de baş katsayısı 2'ymiş. Nasıl yapıyorduk? 2 çarpı x eksi kök, x eksi diğer kök, x eksi diğer kök derdik. Eğer bunlar 0 olsaydı, ama 0 değiller değil mi? Şimdi bir bakalım. Fakat sonuçta ne dedik? Mutlaka kökleri 1, 2, 3 olan 3. dereceden bir tane denklemim var. O bu olsun. Peki bizim polinomumuz nasılmış? Bakın 1 yazınca 3, 2 yazınca 5, 3 yazınca 7. Sayılarla aranız umarım ki iyidir dileğiyle devam ediyorum. Dikkat edin, 2 katının bir fazlası. 2 katı içerideki yazdığım sayı, hani içeriye x yazıyoruz ya, x yerine sayı yazıyoruz ya. 1, 2, 3'ü temsil eden x ya, değil mi? 2 katının bir fazlası, 2 katının bir fazlası. 2 kere 3 6, bir fazlası 7. Ha neymiş bakın bizim Px'imiz. P1, P2, P3 ne yapıyormuş sonuçları? Şu içer burası sıfırlayan kısım ya, 1, 2, 3 için sıfırlayan kısım ya. Cevabın 3, 5, 7 çıkması için x'imin 2 katının bir fazlasına ihtiyacım varmış. Bakın 2x artı 1 yaptı. Kontrol edelim. P1, P1 ne yapar? Burayı sıfırlar. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Değerler için de aynı şey. Böylece ben Px polinomunu oluşturmuş oldum. Ve bana P4 soruluyordu. Yani tek yapmam gereken şey artık x gördüğüm yerlere 4 yazmak.
4 yazarak gidelim. 4 eksi 1 3, 4 eksi 2, 4 eksi 3. 4 yazarsak 2 kere 4 8, 1 daha dışarıda var 9. 2 kere 3 6. Bir daha çarptım 12. 12 artı 9'dan da kaç geldi cevabımız? 21. Evet arkadaşlar, polinomun kökleriyle alakalı örnekler dersimiz de bitti. Bir dahakinden çıkmış sorulara benzer sorular artı 1-2 tık daha zor sorumuz olacak. Şimdilik hoşçakalın.